Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir yemek tarifiyle geldim. Bunu diyetimizde uygulayabilirsiniz. Gerçekten hem doyurucu hem de çok lezzetli oluyor. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Yemeğimizi ben kendime göre yaptım ama ailecek yiyebileceğiniz gerçekten çok lezzetli bir yemek oluyor. Hani diyet dışında da yemek olarak da düşünebilirsiniz. Ben bunun için şöyle 200 gram kadar kıyma kullandım. Bir tane büyük soğanımı rendeledim. Bir diş de sarımsak kullandım. Birazcık da maydanoz doğradım. Damak tadıma göre tuz, karabiber ve pul biber ekledim. Daha sonrasında da çok güzel bir şekilde de yoğurdum. Kıymamı baharatıyla, soğanıyla, sarımsağıyla çok güzel bir şekilde böyle yoğurduktan sonra da 2 adet de kabak kullandım. Söylemiş olduğum gibi hani miktarını sizler artırabilirsiniz. 2 tane kabağımı çok güzel bir şekilde yıkamıştım. Bu uç kısımlarını kesiyorum. Daha sonrasında da bir parmak genişliğinde de doğradım. Yapımı birazcık patlıcan kebabı gibi. Hani patlıcan kebabında böyle yuvarlak doğruyoruz. Aralarına da kıyma koyuyoruz. Ben bugün kabaklı yaptım. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Bu şekilde aralarına kıymalarını koydum. Daha sonrasında ilk önce birazcık biriktirdikten sonra da aynı patlıcan kebabında olduğu gibi de yan yana dizdim. Kıymam bitene kadar hepsini aynı işlemden geçirdim. Aralarını isterseniz böyle ceviz büyüklüğünde koyarak miktarını da artırabilirsiniz. Ben birazcık bol bol koydum. Kalan kabaklarımı da tepsimin kenarında birazcık boşluk kalmıştı. O kısmını ekledim.
Üzerine sos için de 2 tane domates kullandım. Bunları da rendeden geçirdim. Üzerine birazcık tuz ekliyorum. 1 tatlı kaşığı da biber salçası ekliyorum. 2,5 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekledim. Çok güzel bir şekilde de karıştırdım. Yemeğimizde ben su kullanmıyorum çünkü kabak pişerken çok fazla sulanıyor. Yeterli geliyor. O yüzden de 2 tane domates kullandım. 1 tatlı kaşığı da biber salçası kullandım. Eğer biber salçanız yoksa normal domates salçası da kullanabilirsiniz. Bu şekilde kaşığımın arka tarafıyla ezerek salçamı çok güzel bir şekilde özüyorum. Daha sonrasında da yemeğimizin üzerine dökelim. Bizim evde ben kabağı seviyorum ama eşim sevmiyor. Ona da böyle patatesli bir yemek yaptım. Beraber aynı anda fırınıma sürdüm. Fırınımı önceden ısıtılmış 200 derece alt üst ayar olarak ayarlıyorum ve fırınıma veriyorum. Hazırlamış olduğum domates sosunu bu şekilde kaşıkla eşit bir şekilde üzerine döküyorum. Daha sonrasında da söylemiş olduğum gibi önceden ısıtılmış 200 derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Yaklaşık 50 dakikada çok güzel bir şekilde pişiyor. Yemeğimi fırından çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi çok lezzetli görünüyor. Şöyle bir 10 dakika ilk sıcaklığı geçene kadar beklettikten sonra da kendime servis yaptım. Görmüş olduğunuz gibi bu tepsiyi de eşime yaptım patatesli bir şekilde. Nasip olursa patates yemeye başladığım zaman eşime yapmış olduğum yemeğin soğanlı bir şekilde sizlere tarifini de vermek isterim. Gerçekten çok da lezzetli oluyor.
Yemeğimizi isterseniz normal hayatınızda, isterseniz de diyet listenize alarak güzel bir doyurucu öğün yapabilirsiniz. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek amaçlı kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Eğer sorularınız varsa yorum kısmına mutlaka yazın. Yorumlarımı okuyorum ve dönüş yapıyorum. Allah nasip ederse başka tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.